Hayatlara sahip olmayacağız. Biz hatalıyız. Hatalı varlıkta mükemmel yaratıldık. Bakın, mükemmel yaratıldık ama mükemmel değiliz. İnsan dediğin hata yapar. O yüzden sen bu dünyadasın, bu dünyada yaşıyorsun ama sen doğru yolu bulmak için bu dünyadasın. İdrak etmek için bu dünyadasın. Kendi gerçekliğini, kendi tekavvufunu bulmak için, kendi dünyanı bulmak için, doğru yolu ve o doğru yolda istikamet etmek için, tövbe için buradasın. Allah'ın rızasını kazanmak için buradasın. Her birimiz bu dünyaya Allah'ın rızasını kazanmak için geliyoruz. Tövbe haşa, sümme haşa. Tabii ki Allah'ın ne senin duana ne benim duama ihtiyacı yok. Tövbesine de ihtiyacı yok. Ama her zaman aynı şeyi söylüyorum. Bu dünyayı biz boş boşuna göndermedi Allah. Bir sebebi var, bir sebebiyetle biz bu dünyadayız. Sadece zevki sefada bir metada yaşamak için değil. Her ne kadar bizi bir metada yaşatmak isteseler bile, bize başka şeylerin olduğunu söylemene bir deccaliyet sisteminin içinde yaşatmaya çalışsalar bile idraktır, imandır, tevekküldür ve tövbedir. İnsan dediğin hata yapar. Kimse mükemmel değil. Olamayacaksın da. Hiçbirimiz mükemmel olamayacağız. O zaman niye sen buradasın? Niye ben buradayım? Niye hatalarım var benim? Tabii ki tövbe edeceğiz. En önemli şey tövbe etmektir. Ama idrak ederek tövbe etmektir. Tövbe ettim, geçtik demek değildir bu. O yüzden bir şeyleri gerçekten anlayarak yapmaktır. Anlayarak yapmadığınız hiçbir şeyin anlamı yoktur. Dışarıdan hiç kimse size telkin vererek sizi iyileştiremez. Hiç kimse sizin bilinçaltınızı kolay kolay değiştiremez. Hiç kimse size DNA'nızı değiştiremez. Yani bilinçaltı denilen şey öyle kolay kolay değişen şeyler değildir. Bilinçaltınızı değiştirdiğinizi söylerler, kodladığınızı söylerler ama gerçekten işini bilmeyen ya da ne yaptığını bilmeyen bir insanın sizin beyninize neyi kodladığını bilemezsiniz. 2 ay, 3 ay, 4 ay iyi olursunuz. 6. aydan sonra hayatınız daha kötüye gider. Öncelikle insan kendini fark etmeli, kendi duygusunu bilmeli, kendi hatalarının ya da doğruların nerede olduğunu bilmeli, neyi değiştireceğini bilmeli. Kimse sizin için neyi değiştireceğinizi bilemez. Yani siz bir öyle olsa hiçbirimizin parmak izi ayrı olmazdı. Hiçbirimizin gözü farklı olmazdı. Burnu farklı olmazdı. Rahman ve Rahim olan Allah öyle bir yaratmış ki hiçbirimizin parmak izi dahi birbirimize benzemiyor. Yüzü birbirine benzemiyor. Her birimiz farklı bir bireyiz. O yüzden siz kendi hayatınızın söylenilen gibi kahramanı olmak istiyorsanız eğer, önce sizin gerçekliğinizin nerede olduğunu bulmanız lazım. Hatanızın nerede olduğunu bilmeniz lazım. Bilinçaltı denilen şey öyle kolay kolay değişecek bir şey değildir. Yine Amener Resulü'ye geleceğim burada ama gelmiyorum. <clears throat> Yani burada evet bazen en iyi yapacağınız şey Allah'ım sen benim gönlümdekini biliyorsun. Çok amenna. Ben hep şöyle dua ederim. Allah'ım beni nasıl güzel insanlar için bu duayı yapıyorsam bazı konularda da bu duayı yaparım. Nasıl diyorum ya insanlar için Allah'ım beni doğru insanlarla karşılaştır ve doğru insanları hayatımda sabit ve daim kıl. Aynı şeyi başka şekilde de yapıyorum. Allah'ım sen beni doğru yolda sabit ve daim kıl. Ve yayınlara başlamadan önce dilimin bağını çöz ki ben doğru anlatabileyim. Eğer bir şey yanlış söyleyeceksem eğer onu bana nasip etme. Doğru bilgiyi aktarmayı, doğru bilgi vermeyi bana nasip et. Ve beni doğru yolda, doğru yolda sabit ve daim kıl. Amenna ve sadakna. Şimdi bakın arkadaşlar, 5 vakit namaz, ezan okunuyor. Namaz kılın ya da kılmayın. En büyük yapılan hatalardan bir tanesidir. Kıl ya da kılma. Ama sen saygılı olmazsan eğer, müziği son ses açarsan, yayılıp yatarsan saygı göstermen lazım. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük yazmıyorsanız eğer, Atatürk'ü küçük yazmıyorsanız eğer, Allah'ı da küçük yazamazsınız hiçbir yerde. Ezan okunuyorsa eğer, müziğin sesini son ses açamazsınız, yayılıp yatamazsınız. Bu bir saygıdır. Eğer siz saygı gösterirseniz, tevekkül ederseniz, tabii ki Allah'ın sizi yaratan, bu nefesi veren, bu kudreti veren, sizi hayatta idame ettiren, nimeti veren ya da alan hiç fark etmez. Buna saygı duymak durumundasınız. Eğer biz saygı gösterirsek eğer, tabii ki Allah'ın da bize göstereceği kudret başkadır. Aynı olmaz. Yani bir şeylere saygı gösterirken eğer ona saygı göstermemek olmaz. Şimdi bir Almanya'ya gidiyorsunuz, bir Amerika'ya gidiyorsunuz. Bir ay boyunca mesela hiç ezan sesi duymuyorsunuz. Türkiye'ye bir geliyorsunuz, ezan sesi duyduğunuzda gözleriniz yaşarıyor. Ama Türkiye'de olduğunuz zaman 5 vakit duyduğunuz ezana hiç kimse tepki vermiyor. Sanki herhangi bir şey oluyormuş gibi, ama saygı duruşuna geldiği zaman bir bakıyorum herkes saygı duruşunda. Neden? Yılda bir defa ya da her İstiklal Marşı okunduğunda, ama günde 5 vakit burada Allah'ın ismi anılırken sen yan gelip yatamazsın. Bir destur yani, bir destur. Önce saygı. Sen ona ne kadar saygı gösterirsen senin hayatında da o da sana o kadar saygı gösterir.
Simülasyonda oldu. Hangi simülasyon acaba? Hangi simülasyon? Kızdırmayın beni akşam akşam. <laughs> Dinleyin. Hangi simülasyon? Kaç dakikamız kaldı? Bilen var mı? Başlasınlar. İstedikleri kadar başlasınlar. Kendi Aha, dünya frekansı oldu. Hı. Ya tamam, dünya bir frekans, dünyanın bir ses titreşimi var, dünyanın bir frekansı var. Evet, şimdi bunu kabul etmek lazım. Hani bir Big Bang var, hani büyük patlamayla işte 6 günde yaratılan dünya. Ama dünyanın sadece bir frekans ya da bir patlama ya da sadece bir sesten ibaret diyemezsiniz. Dünya sadece frekanstan ve sesten ibaret değil. O zaman birçok şeyi elinizin tersiyle itmiş olursunuz. Yani dünya bir komplikedir. Dünya bir düzendir. Dünya bir nizamdır. Kainat bir düzenle, nizamla yaratılmıştır. Bu da frekans, ses titreşimleri vesaire de onun sadece bir parçasıdır. Tamamı değildir. Dünya bir sesten, frekanstan ibaret dersen eğer kocaman bir şeyi göz ardı etmiş olursun. Şimdi bu insanların oluşturmaya çalıştığı gerçeklik ne? Frekans ve ses titreşimlerini de kullanıyorlar ama aynı zamanda bir görsellik de kullanıyorlar. Meta dediğiniz şey sadece ses ve frekans değil ki. Orada bir görsel var. O zaman sen beni milisaniyede görüyorsun falan, değil mi? Şimdi sen beni milisaniyede görüyorsun. Onu hemen hop gözümün arkasına atıyor. Ya bunlar var ya, bir şeyleri bir şeyleri uydurma çabası. Aha gene bitti ya. 27 saniye, 26 saniye. Müzik ben de dinlemiyorum ama hangi müzik yani? Müzik dinlemiyorum ben. Hadi kapatayım, geleyim ama bu sefer az geleceğim.